İyi. Her şey tamam görünüyor. Anlaşma için imzaya Necati Bey'i gönderelim derim. En güvenebileceğimiz personel o. Ama çok dikkat etmemiz lazım. Bu şirketin bizimle ilişkisi olduğu kesinlikle anlaşılmamalı.
Evet, o zaman Şadoğlu daha da itibar kaybetmiş olacak. Of ya, şu işten alnımızın akıyla bir çıksak.
Sen ne düşünüyorsun Nilüfer?
Ben mi? Hiç. Sizi dinliyordum.
Çok sessizsin bu sabah.
Yo, aynı fikirdeyim sadece.
Erdoğan Bey bugünkü toplantınızı haftaya ertelemek istedi. Ağır bir grip geçiriyormuş da.
Tamam. Haftaya bir gün ayarlayın. Benim adıma da bir çiçek gönderin Nilay'cığım. Bu arada Onurların toplantısı hala devam ediyor mu?
Az önce bitti sanırım.
Başka bir şey var mı Nilay?
Ee, yarın akşam İş Adamları Derneği'nin yemeği var ya, hatırlatmamı istemiştiniz.
Yarın akşam da o değil mi?
Hı hı.
Bahar Hanım'ın işi yoksa bir bana uğramasını haber verir misin?
Tabii efendim. Başka bir isteğiniz var mı?
Kahvaltı yapamadım. Şöyle atıştıracak bir şeyler, bir çay gönderirsen sevinirim Nilay.
Peki efendim.
Şimdi... Nilüfer, sen sözleşme taslağını hazırla. Sonra Bahar'la biz üstünden geçer son şeklini veririz, tamam mı?
Tamam. Ben bir şeyler hazırladım zaten. Bir bak istersen.
Aa. Vay be. <laughs> Köle dediğim böyle olur işte. Daha sen söylemeden yapıp getiriyor. Harikasın vallahi. O zaman bundan birer tane de bize çoğaltırsın, olur mu?
Tamam olur.
Aa, pardon. Ben sonra uğrarım abi, tamam mı?
Berk! Ne oluyor Nilüfer? Niye Berk'le her karşılaşmanızda geriliyorsun?
Çünkü... Pardon, çok özür dilerim.
Ya asıl ben özür dilerim. Canını sıkacağını bilseydim sormazdım.
Önemli değil.
Nilüfer, konuşmak ister misin?
Konuşacak pek bir şey yok.
Al bakalım.
Sonuçlar şimdilik iyi görünüyor. İki siparişin de ön hazırlıkları tamam. Ya biliyorum başka bir şansımız yok ama bu iş beni çok rahatsız ediyor.
Dediğin gibi. Başka şansımız yok.
Ama yarın gece her şey değişecek bence. Yemekte bütün piyasa kimseden kaçmadığımızı, bir gizlimiz olmadığını görecek. Aile olarak nasıl kenetlendiğimizi.
Ben de seninle bu konuyu konuşmak istiyordum aslında. Yarın gece aileyi senin temsil etmeni istiyorum.
Niye siz gelmiyorsunuz?
Ya bugünlerde Gümüş'le aramızın çok iyi olduğu söylenemez.
Ya biliyorsun bu gece hem ailemiz hem şirket için çok önemli Mehmet. Hepimizin orada birlik içinde olması gerekiyor.
Bilmiyorum. Gümüş'ten bunu istemek bile zor geliyor. En küçük bir kıvılcımda birbirimize giriyoruz.
Biliyorum ya, çok zor günler geçiriyorsunuz. İstersen Gümüş'le ben konuşayım.
Yok, sağ ol. Gerek yok, ben konuşurum. Ne yapalım?
Yuh artık. İnanamıyorum bu Berk'e ya.
Ben de. Artık hiç onunla uğraşacak halim kalmadı. Çok kırdı beni.
Ya aslında kötü çocuk değildir. Ama kadınlar konusunda aklı biraz karışık işte. Ah ah, erkekler siz kadınların sandığından daha tuhaftır. Bak senden hoşlandığı için bile böyle davranıyor olabilir. Tamam, akıl almaz bir durum ama emin ol olanaksız değil. İnanmıyor musun yoksa bana? Anlaştık değil mi? Bir daha ağlamak yok.
Peki. Çok sağ ol Onur. Kafanı şişirdim. Özür dilerim.
Olur mu canım? Böyle iyi bir köleye arada destek olmak lazım değil mi?
Merhaba. Ne haber Nilay?
İyiyim sağ olun Pınar Hanım. Siz nasılsınız?
Gördüğün gibi. Onur odasında mı?
Evet içeride çalışıyorlar.
Kendimi çok iyi hissediyorum sayende.
Kolay gelsin.
Kıza ne kadar ters davrandın, çok ayıp oldu ya.
O da kocama ulu orta sarılmasın o zaman.
Pınar çocuk musun sen? Şu dediğin laf mı şimdi?
Ne zaman bu kadar samimi oldun bu kızla? Telefonlarını açıyor, boynuna sarılıyor falan ha?
Saçmalıyorsun artık Pınar. Bu kız dediğin Gökhan'ın kardeşi. Benim de kız kardeşim sayılır.
Bakalım o da öyle mi düşünüyor?
Pınar!
Bakar mısınız?
Buyurun Pınar Hanım.
Bu size hediyem olsun. Aptal şey ne olacak aptal?
Efendim Pınar.
Tamam, haklısın. Hatalıydım. Kendimi kaybettim işte, ne yapayım?
Ha, tam olarak ne demek istediğini anlayamadım. Biraz daha açıklayıcı olur musun lütfen?
Ya anlasana. Ne diye beni süründürüyorsun ki?
Pardon, hangi konuda?
Hak ettim bunu Pınar Hanım. Tamam, sen haklısın. Yaptığım yanlış bir şeydi. Aptal bir kıskançlıktı işte.
Ha. Yani ben bir şuursuzum. Ben harika, muhteşem, olağanüstü kocasına güvenmeyen, sorunlu bir kadınım diyorsun, öyle mi? Pınar?
Evet, aynen öyle diyorum. Ben sorunlu bir kadınım. Muhteşem kocasını üzen bir sorunum ben. Tamam mı? Oldu mu? Rahatladın mı şimdi?
Aslında tam olarak hayır.
Başka?
Başka? Senin gibi harika bir kadının neden böyle bir aptallık yaptığını öğrenmek istiyorum.
Ne yapayım? Kadınlar seni benim gözümle görüyorlarsa diye çok korkuyorum.
Pınar,
Efendim?
sana tapıyorum.
Ben de.
Onur Bey ben çıkıyorum. Bir isteğiniz var mı?
Yok Nilay, sağ ol. Sen çıkabilirsin.
Hı hı, kolay gelsin size.
Sağ ol.
İyi günler.
Sen daha çıkmıyor musun?
Hayır, sanırım sabahlayacağım. Ne yapıyorsun Nilüfer? Servisi kaçıracaksın.
Bana da bir görev ver. İyi bir köle sahibini bırakıp gitmez.
Çok tatlısın ama hiç gerek yok. Sen kaç, kendini kurtar.
Ben kendimi kurtarmak istemiyorum. Tartışma bitmiştir. Evet, ne yapıyoruz?
İyi, sen kaşındın. Sözleşmeyi hazırlıyorum.
Benim hazırladığımı mı?
Evet, ek maddeler koydum. Sen de bir bak.
Hı. Emrinizdeyim Sayın Genel Müdürüm.
Efendim hayatım.
Ha Onur, işten çıktın mı?
Maalesef Nilüfer'le çalışıyoruz hala. Daha çok iş var. Ne oldu ki?
Ya ailecek Gümüş'ün ehliyetini kutlayacağız. Yalıda yemek var, sen de gel.
Çok isterdim hayatım ama mümkün değil.
Onur git sen. Bunda ne istediğini anladım. Gerisini hallederim.
Emin misin?
Tabii sen git.
Gerçekten.
Duyuyorsun değil mi hayatım? Kurtarıcı meleğim sayesinde gelebileceğim.
Süper.
Tamam, bay.
İşte bu kadar. Bu da tamam.
Neyse, bu akşam kemiğe içim rahat gidebileceğim artık.
Yemek bugün değil mi?
Hı hı.
Ben hep merak etmişimdir. Böyle büyük büyük adamlar bir araya geldiklerinde ne yaparlar acaba diye.
Sen de gelmek ister misin?
Ama olmaz ki, siz yöneticiler gideceksiniz. Benim orada olmam yakışık almaz.
İyi, sen bilirsin.
Sana çok teşekkür ederim Onur. Bana hep çok iyi davranıyorsun.